Çekmiyor burada.
Vadi ya çekmez yani, tepeye çıkarsam belki şuradan.
Tamam, ben bir çıkayım oraya.
Tamam.
Neler oldu dün gece bilmiyor musunuz? Ha? Ya başınıza bir şey gelseydi? Seher, bari sen yapma.
Özür dileriz öğretmenim. Ne olur dedeme söylemeyin.
Çok üzdünüz öğretmeninizi çocuklar. O söylemese bile ben söyleyeceğim dedene Seher, haberin olsun.
Bir daha yapmayacağınıza söz verirseniz bakarız. Ama bir daha okulu kırmayacaksınız. Söz mü?
Söz.
Mithat'la Erol nerede?
Pis ispiyoncular.
Ne yapacağız şimdi bunları? Ya bizi gördülerse? Gidip herkese haber verirler.
Yanımıza alsak ayak bağı olurlar.
Hayır. Hepsini alın.
Gel buraya.
Çocukları bırakın bari. Daha çok küçükler.
Kimseyi bırakmıyoruz. Hepsini alın.
İyi de Sinar yavaşlatırlar bizi.
Onlar bizim buradan çıkış biletimiz olacak.